Yamuğun alanını bulmakla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz, alanı iki yüz kırk santimetre kare olan yamuğun tabanlarından biri diğerinin üç katıdır. Biri x ise diğeri üç x'tir. Yüksekliği sekiz santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? Alan eşittir iki yüz kırk, o da eşittir. Alt taban, kısa taban x, uzun taban üç x'tir. Çarpı yükseklik bölü iki. sekizi ikiye bölersek dört. iki yüz kırk eşittir dört x çarpı dört. iki yüz kırkı dörde bölersek altmış eşittir dört x. X eşittir altmışı dörde bölersek on beş. X on beş. Bu kısa kenar on beş. Yani kısa taban on beş. Uzun tabanda üç çarpı on beş eşittir kırk beştir. Buradan on beşi Bursa'da işaretliyoruz. Kısa taban isteniyor çünkü. Yedinci sorumuz, alanı yedi yüz yirmi santimetre kare olan yamuğun üst taban uzunluğu alt taban uzunluğunun bir bölü üçüdür. Yani kısa taban bir iken uzun taban üçtür. Yüksekliği on sekiz santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? yedi yüz yirmi eşittir x artı üç x çarpı on sekiz bölü iki. Şimdi yedi yüz yirmiyi on sekize bölersem kırk yapar. kırk ile ikiyi çarparsam seksen eşittir dört x. X eşittir burada yirmi olur. Kısa tabanı istiyor. bir x'tir. X eşittir yirmi olduğu için yirmiyi Bursa'da işaretliyorum. İkinci sorumuz, alanı üç yüz santimetre kare olan yamuğun kenarları arasındaki oran iki bölü üçtür. Burada iki x kısa taban, üç x de uzun tabandır. Yüksekliği altı santimetre ise uzun tabanı kaç santimetredir? üç yüz eşittir iki x artı üç x çarpı altı bölü iki. ikiye bölersem burası üç olur. üçe bölersem bir, üçe bölersem yüz olur. yüz eşittir beş x. X eşittir yirmi santimetre. Uzun taban isteniyor. Şimdi iki çarpı yirmi eşittir kırk. Kısa taban bu. üç çarpı yirmi o da eşittir altmış. Uzun taban. Uzun taban altmış santimetre. Bursa'da işaretliyorum.
Alanı üç yüz santimetre kare olan yamuğun tabanları üç ve yedi sayılarıyla orantılıdır. Yüksekliği otuz santimetre ise tabanların uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Alan üç yüz eşittir. Tabanlar toplanır. üç x artı yedi x yükseklikle çarpılır. Çarpı otuz bölü iki. otuza bölersem burayı on olur. on ile ikiyi çarparsam yirmi eşittir. üç x ile yedi x'i topladım on x. yirmiyi ona böldüm. X eşittir iki. Tabanlarının uzunlukları toplamı üç x artı yedi x eşittir on x yapar. on ile ikiyi çarparsam eşittir yirmi yapar. yirmiyi Bursa'da işaretliyorum. Alanı üçüncü soru iki bin dört yüz elli santimetre kare, taban uzunlukları üç ve dört ile orantılı olan yamuğun yüksekliği on santimetre ise tabanların uzunlukları toplamı kaç santimetredir? iki bin dört yüz elli eşittir üç x artı dört x taban toplamı çarpı on bölü iki. ona bölersem iki yüz kırk beş olur. iki ile çarparsam dört yüz doksan eşittir yedi x olur. üç x artı dört x daha yedi x. X eşittir yediye bölersek yetmiş olur. Tabanların uzunlukları toplamı üç x artı dört x eşittir yedi x ise yedi çarpı yetmiş o da eşittir dört yüz doksan olur. dört yüz doksanı Denizli'de işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz alanı beş yüz santimetre kare olan yamuğun bir tabanı diğerinin üç katından on santimetre eksiktir. Yüksekliği yirmi santimetre ise kısa taban uzunluğu kaç santimetredir? Alan beş yüz eşittir. Bir tabanı diğerinin üç katından on santimetre eksik. Biri x, diğeri üç katından on santimetre eksik. Çarpı yirmi bölü iki diyoruz. Bir tabanı diğerinin üç katından on santimetre eksiktir. Şimdi yirmiye bölersek burası yirmi beş olur. yirmi beş, iki ile çarparsak elli olur burası. X üç x daha dört x eksi on. Onu bu tarafa atarsam elli, elli ile toplarsam altmış yapar. O da eşittir dört x. Buradan da x eşittir on beş olur. Kısa taban uzunluğu kaçtır diyor. X eşittir on beş. üç x üç çarpı on beş o da eşittir kırk beş. Burada kısa on beş, on beşi Denizli'de işaretliyorum.
Dördüncü sorumuz, alanı bin dört yüz kırk santimetre kare olan yamuğun üst taban uzunluğu alt taban uzunluğunun beş bölü yedisidir. Yani üst taban uzunluğu kısa, öyleyse burası beş x olur. Üst taban. Burası yedi x olur. Bu da alt taban. Yüksekliği on iki santimetre ise tabanlarının çarpımı kaç santimetredir? bin dört yüz kırk eşittir beş x artı yedi x çarpı on iki bölü iki. on ikiye bölersem bir, on ikiye bölersem burası yüz yirmi olur. iki ile çarparsam iki yüz kırk, o da eşittir beş x, yedi x daha on iki x yapar. on ikiye bölersem burası yirmi olur. yirmi dörtte on iki iki defa var. X eşittir yirmi. Tabanların çarpımı kaç santimetredir diyor. beş çarpı yirmi eşittir yüz santimetre. yedi çarpı yirmi eşittir yüz kırk santimetre. yüz ile yüz kırkı çarparsak o da eşittir on dört bin santimetre yapar. on dört bin santimetreyi de Adana'da işaretliyorum. onuncu sorumuz, bir yamuğun alanı üç yüz santimetre kare, bir tabanı diğerinin iki, iki bölü üçünden dört santimetre fazladır. Yüksekliği on santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? Şimdi bir tabanı diğerinin iki bölü üçünden dört santimetre fazladır. Öyleyse bir tabanı, büyük taban üç x'tir. Küçük taban da iki x artı dörttür. Alan üç yüz eşittir üç x artı iki x artı dört çarpı on bölü iki. ona bölersem bir, ona bölersem burası otuz olur. otuzda ikiyi çarptım, altmış eşittir beş x artı dört. altmıştan dört çıkarsa elli altı eşittir beş x. X eşittir beşte beş bir defa var. altıda beş bir defa var. Ee, onda beş iki defa var. X eşittir on bir tam onda iki. Kısa taban istendiğine göre iki x artı dördü bulacağım. iki çarpı on bir tam onda iki artı dört. yirmi iki tam onda dört artı dört. O da eşittir. yirmi iki dört daha yirmi altı tam onda dörttür. yirmi altı tam onda dördü Denizli'de işaretliyorum.
Beşinci soru, alanı sekiz yüz kırk santimetre kare olan yamuğun tabanları arasındaki oran altı bölü sekizdir. Yüksekliği dört santimetre ise tabanları farkı kaç santimetredir? Kısa kenar altı x, kısa taban altı x, uzun taban sekiz x olarak alınır. sekiz yüz kırk eşittir. altı ile sekizi toplarsan tabanlar toplamı on dört x yapar. Çarpı dört bölü iki. ikiye bölersen burası iki olur. sekiz yüz kırk eşittir yirmi sekiz x yapar. Buradan da x eşittir. sekiz yüz kırkı yirmi sekize bölersek otuz. üç, sekiz, yirmi dört, üç, iki, altı, sekiz yapar. otuz yapar. Tabanları farkı diyor. Şimdi sekiz çarpı otuz eşittir iki yüz kırk yapar. altı çarpı otuz eşittir yüz seksen yapar. yüz seksen ile iki yüz kırk arasındaki fark altmıştır. altmışı Denizli'de işaretliyorum. on bir. Bir yamuğun alanı altı yüz santimetre kare, bir tabanı diğerinden on santimetre fazladır. Yüksekliği on beş santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? Bir tabanı x ise diğeri x artı on santimetredir. altı yüz eşittir taban toplamı iki x artı on çarpı on beş bölü iki. on beşe bölersem bir, on beşe bölersem kırk yapar. iki ile kırkı çarparsam seksen, iki x artı on olur. seksenden onu çıkarırsam yetmiş eşittir iki x. yetmişi ikiye bölersem otuz beş eşittir x olur. Kısa tabanı on beş. Biri x, biri x artı on. on beşi otuz beşi kısa tabanı otuz beş, otuz beşi Adana'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz, alanı bin iki yüz santimetre kare, bir tabanı diğerinin iki katı olan yamuğun yüksekliği yirmi santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? Bir taban x ise diğeri iki x'tir. bin iki yüz eşittir üç x çarpı yirmi bölü iki. ikiye bölersem burası on, ona bölersem bir, ona bölersem burası yüz yirmi yapar. yüz yirmi eşittir üç x, üçe bölersem x eşittir kırk olur. Kısa taban kırk, uzun taban seksen olur. kırkı Ceyhan'da işaretliyorum. Bir yamuğun alanı altı yüz kırk sekiz santimetre kare. Bir tabanı diğerinden on santimetre kısadır. Biri x ise diğeri x eksi ondur. Toplarsak iki x eksi on olur. Çarpı on sekiz. Yüksekliği on sekiz santimetre ise uzun taban uzunlukları kaç santimetredir diyor. ikiye bölersem burası dokuz olur. Yani altı yüz kırk sekiz eşittir dokuzda ikiyi çarptım on sekiz x eksi doksan eder. altı yüz kırk sekizden doksanı çıkarırsam, e, doksanla toplarsam sekiz, on üç, yedi yüz otuz sekiz yapar. yedi yüz otuz sekiz eşittir on sekiz x. Buradan da x eşittir yetmiş, yetmiş üçte on sekiz dört defa var. yetmiş iki yapar. on sekizde on sekiz bir defa var. X eşittir kırk bir. Uzun taban uzunlukları kaç santimetredir? X burası kırk bir. kırk bir eksi on o da eşittir otuz bir yapar. Uzun tabanı kırk bir santimetredir. Sevgili öğrenciler, yamuğun alanı ile ilgili soruları çözdüm. Çözüm yollarını gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.